Dünyanın en lezzetli böreği Uğur Usta Nefis Su Böreği. Peynirli, kıymalı veya karışık. Bir porsiyon yüz T L, bir kilogram dört yüz T L. Adres Adana Yüreğir Çamlıbel Mahallesi Gelincik Caddesi seksen dört Taksim A. Siz de bu lezzetten tadın, hayatınıza lezzet katın.
Uğur Usta nefis su böreği. Peynirli, kıymalı veya karışık. İçi dolu uzayan özel peynir. İçi dolu sinirsiz yumuşacık kıyma. Uğur Usta hayata lezzet katar. Üstü çıtır, içi yumuşacık, muhteşem lezzet. Uğur Usta nefis su böreği. Peynirli, kıymalı veya karışık. İçi dolu uzayan özel peynir. İçi dolu sinirsiz yumuşacık kıyma. Uğur Usta hayata lezzet katar. Üstü çıtır, içi yumuşacık, muhteşem lezzet. Muhteşem lezzet. Uğur Usta hayata lezzet katar. Üstü çıtır, içi yumuşacık, muhteşem lezzet. Huh!